Siz kendiniz diyorsunuz ki on bir yıl süreyle. Bu on bir yıl süreyle Tayyip Bey'in bu nitelikte bir lider ve yönetici olduğunu ne zaman hissetmeye başladınız? Aranızda ihtilaflar çıktı mı? Yoksa süreniz doldu iki bin on dörtte galiba. Ya Erdoğan sizi almadı veya siz ben gidiyorum dediniz.
iki bin on beşte benim tam üç dönemim doldu. iki bin on beş seçimleri vardı ya.
iki bin on beş. iki bin on beşte evet, iki bin on beş.
iki bin on beş seçimlerinde benim tam üç dönemim doldu.
Yani yollarınız nasıl ayrılmaya başladı?
iki bin on beş Ağustos'ta ben ayrılmış oldum. Yani üç dönem doldu ve ben ayrıldım yani.
Evet. Evet.
Ama son yıllarda tabii gittikçe artan oranda anlaşmazlıklarımız vardı.
Neydi onlar? Nerede anlaşamıyordunuz Sayın Erdoğan'la?
Yani ne, neydi onlar? En, en, en önemli alanlardan birisi herhalde bu Merkez Bankası'nın bağımsızlığı ile ilgili konulardı mesela yani. O önemli bir anlaşmazlık alanıydı. Veya bu imar rantları. Yani özellikle o iki bin on bir iki bin on ikide biz krizden ülkeyi hızla çıkarınca çok hızlı bir büyüme yaşandı biliyorsunuz. Türkiye'ye oluk oluk para akmaya başladı dünyanın her yerinden. Ve o zaman da merkez bankaları F E D, E C B çok büyük paralar bastılar iki bin sekiz iki bin dokuz krizinde. Yani Amerikan Merkez Bankası'nın bilançosu sekiz yüz milyar dolardan çıktı dört trilyon dolara o kriz döneminde. Avrupa Merkez Bankası yine öyle.
Evet.
E, harıl harıl sermaye de akınca baktık ki o para, o kaynaklar emsal değişikliğiyle yapılan ve bir anda rant oluşturan gayrimenkul projelerine akıyor. Biz dedik bakın bu yanlış. Yani otuz yılın sanayi, otuz yıllık sanayici geliyor diyor ki bize ben otuz yıldır sanayicilik yapıyordum ama üç yılda şu gayrimenkul projesinde kazandığım parayı ben sanayide kazanamadım diyor. Çünkü orada büyük bir adaletsizlik var, haksızlık var. Arsayı alıyor emsal bir, gidiyor emsali üç yaptırıyor. O birden üçe emsal çıkınca biliyorsunuz nasıl yürüdüğünü yani. O arsa parası ödenmeden iki kat daha fazla inşaat yapıyorsunuz. bir ise üç yapıyorsunuz. on katsa <laughs> otuz kat yapıyorsunuz. Ve oradaki arsa parası, arsa değerinin karşılığında herkes paylaşıyor kayıt dışı olarak yani. Bir sürü yolsuzluklar, şunlar bunlar. Şimdi biz bununla da çok mücadele ettik. Hepsi kayıtlarda, basın arşivinde hepsi. Ben defalarca söyledim, bu iş yanlış dedim. İmar rantlarıyla, imar rantlarının regüle edilmesi ve sanayi inşaat dengesinin tekrar kurulmasıyla ilgili yasa tasarılar hazırladık. Ama bunların hepsini bizzat Sayın Erdoğan kendisi engelledi. Bir toplantıda söyledi mesela, ne dedi?
Siz imar rantlarının vergilendirmesini tasarı hazırladınız öyle mi?
Evet, engelledi.
Tayyip Bey mi engelledi?
Ne dedi biliyor musunuz? Yani bu sonradan basına da yansıdığı için. Yani çünkü yirmi yirmi beş kişilik bir toplantıda ne dedi? Döndü. Ya dedi, yolsuzluk mu var ki dedi bunlarla uğraşıyorsunuz dedi. Sonra dedi ki, sonra dedi biz bunları yaparsak dedi ben dedi il başkanı ilçe başkanı bulamam arkadaş dedi. Bakın. Partime il başkanı ilçe başkanı bulamam dedi. Ya biz çok şükür seksen bir tane il başkanımız var bugün. Sapasağlam. yedi yüz on altı tane ilçe başkanımız var Deva Partisi olarak bizim. Biz nasıl bulduk?
Deva Partisi'nin bir tane belediyesi mi var Allah aşkına ya? Deva Partisi'nin bir tane imar ranttan bir şey mi var? Belediyemiz yok. Hükümette değiliz. Bakanlık yok. Hiçbir şey yok. Sadece bu ülkeyi seven ve bu ülke için gayret eden ve bu yanlışlıklara bir son vermek isteyen bir kadro kurduk biz. O gün yılların iktidarın başındaki kişi başbakan olarak, hatta sonradan cumhurbaşkanı olarak ben il başkanı, ilçe başkanı bulamam diyor bunları değiştirirsek diyor. E biz nasıl bulduk? Biz nasıl yaptık? Onun için gerçekten çok yanlış bu iş. Yani o kadar çok ayrışma noktamız oluştu ki zaman içerisinde. Ama ben hep şu muhasebeyi yaptım. Yani ben hükümetteyken bazıları diyor ki ya bu yanlışları görünce niye bırakıp gitmedin? Şimdi o kadar da kolay değil bu iş. Çünkü sorumluluk sırtınızdayken hep şu muhasebeyi yapıyorsunuz. Bir, orada olduğunuz sürece bir katkınız var mı? İki, orada olduğunuz sürece yanlışları önleme gücünüz var mı? Eğer orada olmakla az ya da çok bir katkıda bulunabiliyorsanız ülkeye ve yanlışları önlemek konusunda mesela yüz yanlıştan yirmisini otuzunu önleyebiliyorsanız yine de orada olmak faydalı. Çünkü siz gittiğinizde katkı azalacak ve yanlışlar çoğalacak. Dolayısıyla benim muhasebem hep öyle oldu ama öyle bir noktaya geldik ki böyle iki bin on dört iki bin on beş tam bırakma zamanına gelince de artık baktık ki katkıda da bulunamıyoruz. Yanlışları önleme gücü de yok. O nokta artık ayrılma ve yolları ayırma zamanıydı yani.
Deva geliyor.